Kızlar bakalım altınları kim alacak? Yemekte bir aradayız. Herkes yaptı. Bugün omletleri süsledik. Farklı omlet tarzını herkes yansıttı.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım Zahide Hanım.
Bir tanesine altını takacaksın.
Evet,
Hangi gelini acaba? Bu arada Ali saçımda yok. Kulakları çınlasın. Ama konuştum arada. İyiymiş şükür. Kızıyla beraber çok mutlu masalla. Ama tabii ki burada görmek istiyorum onu. Bakalım konuşacağız. Hazır mısın?
Hazırım Zahide Hanım ama herkes,
Hangisini nasıl buldun söyle bakalım bana. İkiden başlatıyoruz bugün.
hepsi birbirinden güzeller.
Değil mi?
Güzel yapmışlar hakikaten. Çok güzel olmuş.
Vallahi değişik yapmışlar.
Bunu seçmek de çok zor olacak benim için. <laughs>
Sen olsan hangisini yemek isterdin?
Bu sefer bul anne.
Bak bu sefer bul anne dedi seninki. Hem de inatla mı bulmuyorsun nedir? Bir kere daha.
Bilmiyorum ki şansını artık. Demek ki
Hadi bakalım. Bir kere daha şuradan gelinine taktığını görmedim.
Aynen öyle.
<laughs> Dur Zeynep sakin ol.
şuna 2 veriyorum Zahide Hanım.
O da gözünü kaşını pek güzel yapmıştı ama. Hı. Hepsi güzeldi de.
Evet.
Sen olsan hangisini yemek isterdin?
Şunu da 3 veriyorum.
Hı.
Kararsız kaldım. İkisi de çok güzel olmuş.
Evet o bayağı bir karakter olmuş.
O bayağı, evet o güzel ama o biraz daha çekici.
Fakat burada da minimalist bir çalışma var yani sevdim.
<laughs> Değil mi?
Diyorsun. Bilmiyorum ben olsam.
Evet. Buna da 4 veriyorum. Buna da 5 veriyorum. Bu daha güzel geliyor bana ve her şeyi yerinde olmuş.
Peki <laughs> hadi bakalım. Şimdi kızlar acaba kim kaldı öğrenmek için şu dördü bir açayım ya. Bu gelinim ne yazık ki 4 puanla altını kaçıran gelinim oldu. Eğer 5 alsaydı ki bence çok güzel bir tabaktı. Altını alacaktı. Bakalım hangi gelinim bu? Ve Behnaz.
Neden 4 verdiniz?
4 verdim çünkü 5 daha iyi geldi bana. Seninki de çok güzel olmuş.
Ama o daha böyle çocuksu, benimki daha böyle güzeldi, daha görkemliydi.
İkisinin arasında. Bilmiyorum, o daha hoşuma gitti. Daha da güzel böyle görünüyor. Seninki de güzel olmuş ama ikisinin arasında kaldım. En son o daha gözüme çarptı.
Bence 5'i bana vermeliydiniz.
Ama bir şey söyleyeyim mi Behnaz? İlk günde 4 puan alman da çok önemli bir şey yalnız.
Bence de. Yine dördüncü, evet yine 4 oldun.
Gerçekten. Yani.
Tamam, canınız sağ olsun, olsun.
Hadi inşallah yarın yakalarsın bakalım.
İnşallah. <chuckles>
Altına olmayana gitsin. Senin yok sana gitsin.
İnşallah.
Aha bak benimkilere bak, surat böyle. Peki. 2. 2 bakalım kimin? Bakalım 2 numara 2 puan alan gelinim hangisiydi ve... Aha Gülden çıktı. Gülden sen çok çocuksu şeyler yapmazdın.
Ya ama gerçekten orada bence hakkımı yedi. Hiç de hoş bir şey değil. Neden? İçini de dolu dolu yaptım. Ayrıyetten bir görseli var. Üzerinde de gerçekten bütün detaylara göre gözüne, burnuna, ağzına göre bile bak ne kadar tam detay. Ayıcık yaptım orada.
Ama Gülden doğru, ben yani bu tabağı sana yakıştıramam.
Ve ikilik bir tabak değil.
Sen böyle daha güzel yapıyordun.
Hayır ama ikilik bir tabak değil o. Allah aşkına bir baksana Hayriye teyze, sen niye böyle oldun?
Bilmiyorum, yine bu daha güzel gör. Bak seninki daha böyle karışık olmuş.
Neresi karışık onun?
Yani gözü, burnu falan çok abartıcı yapmışsın.
Hayır, saçları bile var.
Ama bu daha güzel, zarif olmuş.
Ay yanakları çok güzel olmuş, kırmızı kırmızı.
Yanaklarım pul biber, kırmızı, yani tam ayıcık yaptım baksana.
He. Bence Gülden yani bu sefer senin yapışın hiç.
Bence sen bana çok büyük haksızlık ettin.
<laughs>
O 3 verdiğin tabaktan bile benim tabağım daha derli toplu ve daha güzel.
Peki o zaman geçtim.
Demek ki öyle oldu.
3 ve 5 kaldı. Kim onlar? Aha. Aha Zeynep. Gelin o zaman şöyle. Zeynep ve Şiva. Şiva Zeynep'e diyor ki birler kraliçesi. Acaba şimdi gerçekten kim bir aldı göreceğim. Şöyle yan yana durun lütfen. Zeynep'in kayınvalidesi 5 puanı kendi gelinine mi verdi yoksa Şiva'ya mı verdi? Şimdi göreceğiz. Bu yarışmanın bir kazananı, bir kaybedeni var. Hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
Değilim. <laughs> Değilim.
Değilsin. Eyvah eyvah. 5 verdi Zeynep'in kayınvalidesi. Kendi gelinine mi 5 verdi? Yoksa Şiva'ya mı 5 verdi? Geliyor. Aha vallahi Şiva'ya vermişsin kız.
Biliyordum.
Gör anneni. Yine.
Olsun. Sağlık olsun.
Yine çirkin yapmışsın Zeynep, ne bileyim o daha güzel.
Çirkin mi? Anne senin göz zevkin yok, kusura bakma yani.
Vallahi en çirkin seninki ya bak.
Kız öyle demese nasıl en çirkin 3 vermişsin.
Çirkin diyor bir de ya.
Yok.
Mümkün olsa -1 verecek yani.
Seçmediği gibi. Aynen öyle ya.
Çok fena.
Bak bu daha güzel olmuş.
Zeynep ne bekliyordun? Bohça yapmışsın.
Yani anne çok gelmek istiyorum Zahide Hanım, kusura bakmayın.
Gel gel. Şiva sen de gel.
Ya Allah aşkına bu ne kepçe kulak? Bu nedir yani? Bu ne?
Ama kepçe kulakları güzel olmuş zaten.
Ya bunun neresi kötü? Bunun bir de çirkin diyorsun. Bulamadığın gibi çirkin diyorsun. Nedir ya?
Kızım bu neye benziyor?
Hani
Anne bu muska şeklinde farkındaysan.
Ne şekilde?
ben bir şey benzetemedim.
Cepli hatta bak buralarında katlar var. Katların arasında biberler, domatesler var.
Bu daha güzel görünüyor kızım, baksana.
Neyse ya, yani şu anda senin bunu oruçlu olmasan götürmen gerekiyor yani.
Her şey tek.
Bu ne bu Allah aşkına bu nedir ya? Bu ne bu kepçe kulakları koymuş buraya?
Bence çok güzel olmuş bu. Tabii kulakları zaten güzel yapmış.
Ya var ya geçen hafta kendine taktın.
İncecik kesmiş.
Bu hafta geldim ya direkt yani şey yaptın bana.
Evet. Şiva'ya nasiptir o.
Sen zaten Şiva'ya takıyorsun sürekli. Yani aranızda ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Şunu da bana saldırıyorsun ya. Bana takmadığın altını ben istiyorum şimdi.
Zeynep bak ben
Al.
O benim ama olur mu?
Aldım.
Bu ne ya?
Aldım.
Çok ayıp, çok ayıp.
Zeyno.
Zeynep, hep senin yanındayım ama
çok ayıp.
Zeynep'ciğim çok ayıp.
yakışmadı.
Ben taktım.
Gördün gözü vardı benim altımda.
Bak ya.
Kaç tane altını var? Bir şey yapmadı. Bir tane altın kazan onu da sen aldın.
Bu hafta vermedin ona say. Bana bu hafta niye vermiyorsun?
Ben nerede mi senin tabağını? En kötü tabağı sen yapmışsın.
Gidiyorsun Şiva'ya takıyorsun sürekli ya.
Güzel yapsaydın sen de böyle süslü püslü.
Ha niye sürekli Şiva yani?
Şiva'nın tabağı güzel oluyor demek ki o güzel.
Ay bir de onu da benim üzerime salıyorsun.
Her zaman.
Kendini bir şey zannediyor garibim o da.
Bak Zeynep ben artık konuşmuyorum.
Bak ne güzel.
Bak dinle, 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 dinle.
Bende de var canım. Bende de var canım. Bende de var.
Bak ben konuşuyorum.
Sen de dinle. Sen de dinle.
Tamam tamam senin olsun o çeyreği de. Gözün doysun, hiç doymuyorsun.
Zaten benim olacak.
Hayrane gerçekten seni tebrik yapıyorum.
Bir şey değil kızım, güle güle.
Tadım yapmadan benim tabak buldu.
Evet.
İşte tadım yapmadığı için buldu yalnız, hatırlatırım sana.
El lezzet güzel. Marifet güzel.
Güzel kızım güzel her şeye.
Sen beni gerçekten tanıdı.
Evet.
Çok tebrik
Evet.
Ay
En
yapıyorum seni.
gözlerim kanayacak artık ya Allah'ım.
güzel sen yapıyorsun kızım. Bak elin marifetli senin.
Evet.
Alisa'dan da el öpmeyi öğrendiler. Fulya Hanımcığım buyurun.
Zeynep çok ayıp yaptın.
Hiç de ayıp değil.
Gerçekten çok ayıp.
Hiç de ayıp değil.
Yani şu an bilmiyorum, sana hiç yakıştıramadım bunu. Bir kayınvalidenden çeyrekte gözüm var.
Hiç yine olsa yine yaparım. Bu benim hakkımdı.
Resmen kıskandın. Pardon.
Bu benim hakkımdı Fulya abla. Kusura bakma da geçen hafta ben orada hasta halimle benim altınlarımla hava atıyorsa ben de onun altını alırım.
Ama şu
Gayet de güzel yakamı takarım.
an kayınvalideni hak, seni seviyorum.
Ama ben onu
Bir saniye. Seni seviyorum ama şu an Hayriye ablayı haklı çıkardın.
Ben de seni seviyorum. O çok ayrı bir şey.
Sanki kıskanıyormuşsun da bir çeyrek bile sen hak etmiyorsun gibi oldu.
Kıskanırım tabii. Ne demek? Sürekli Şiva'ya takıyor. Bir de üstüne üstlük benim tabağıma çirkin diyor orada.
Aa, itiraf etti kıskandığını.
Çirkin diyor tabağıma ya.
Bir bildik var herhalde.
Evet.
Zeynep, neden kıskanıyorsun bir? İkincisi bak, demek ki bir şeyler Şiva beceriyor benim kızım.
Neyi kıskanacağım pardon? İşte sadece görseli becerebiliyor.
Altını da kazandı. Ay, yani biz de gördük.
Sadece görseli beceriyor. Tadım olsaydı kesinlikle
Bunu
Aa bir dakika Şiva, sana bir hediye var bu arada.
kazanamazdı.
kim getirdi?
Kayınvaliden.
Kaynanne, Hatice anne.
Hayır. Süt annen.
Süt anne. Aa!
Şivacığım, güzel yemekler yapamıyordun ya anneciğim.
Bana hediye mi aldın?
Ben de sana bunu hediye getirdim.
Evet.
Daha güzel yemekler yapman
<laughs> İşte bak ben bundan
Ne almış Zeynep?
için.
bahsediyorum. Yemek
Ama
Ne bu?
kitabı.
gene tebrik ederim. Yemek kitabı.
40 yıl sonra bana hediye aldınız kitap, yemek kitap mı aldınız?
Yani daha güzel şeyler yapacaksın işte. Niye teşekkür etmen lazım.
Ben zaten yapıyorum.
Ne var yani, güzel şeyler çıkar diye getirdim. Bak güzel şeyler yaptın, altın aldın. İnsan bir teşekkür eder. Hakikaten çok fenasın.
Ben zaten yapıyorum güzel şeyler.
Bir teşekkür et, teşekkür. Bak o kadar gittim aldım ta nerelerden.
Tamam, teşekkür etti ama
Ama beceremiyordun Şiva. Becer diye getirdim. Bak ne kadar güzel, değişik değişik.
Hayır, şeften şey istiyordu ya, eğitim almak istiyordu ya, bir kitaptan başlasın işte.
Bak teşekkür et.
Hem de bir de geçen hafta Zahide Hanım şey yaptı ya, YouTube'da yarıya kadar izlemiş.
benim eğitim zaten var.
Yarıya kadar izlemiş, ondan sonrasını bilmiyordu ya, en azından kitaptan bakarak yapar bundan sonra.
Hadi ne yapacaksın hamura dokundun yeter.
Şimdi buraya kadar biliyordu.
Yani Buraya kadar biliyorsun.
Evet.
Sonrası ne olacak?
Fırın yapacak ama nasıl yapacak?
Nasıl ya?
Göreceğiz. Allah bilir.
Bunu böyle
Göreceğiz.
Şimdi sen bunu buraya kadar biliyorsun.
fırına tepsiye mi koyacak?
Evet.
Bundan sonrası yok.
Yok.
Sadece bunu fırına koyacağız öyle mi?
Ya.
Evet.
E kız bunun içinde hiçbir şey yok ya.
Sizce böyle örgü yapsak?
Örgü yapacak çiğ börek gibi.
Ama bunun arka örgüsü olmaz ki annem. Ben bunu tekrar açacak mısın?
Böyle böyle yapsak.
Vallahi bilmiyorum, sen dene.
Volkan, benimle dalga geçme.
Hayır, dalga geçmiyorum, mutlu olman lazım. Bak annem sana ne güzel bir hediye vermiş. Bundan sonra video izlemezsin, oradan bakarak yaparsın.
Bir teşekkür et, elimi öp bari.
Güzel yemekler yeriz artık ya.
Geçen hafta bizi rezil ettin zaten. Yok yarım kaldı video, buraya kadar biliyorum diye.
Önce adam mutfak yap.
Şivacığım,
Ada mutfak.
Adam mutfak mı?
bak canım benim Şiva.
Hala ada mutfakta mısın?
Evet.
Buradan kayınvalidene baka baka yemekleri yaparsın. Altlı üstlü oturuyordunuz siz gerçi, o yapar, beraber yersiniz yemekleri, olur mu?
Dedim bir el öper belki teşekkür eder ama yok. O öpmezse ben de onu öpmüyorum.
He canım.
Elin ver bana canım.
Hı hı.
Bak.
Yok canım, al, onu sen kullan.
Bilmediğin zaten belli.
Sen ne zaman yarışacaktın, hangi gündü?
Bak kaynana burada üzülüyor. Sen öğren.
Ben alırım. Ben öğrenmeyi açayım. Senin gibi kapalı değilim.
Sen öğren. Ben altın alıp kaçıyorum buradan.
Ben de aldım canım. Hadi görüşürüz. Ben öğrenmeyi açayım. Ben alırım.
Peki Şiva kitabı Zeynep'e bıraktı, altını aldı kaçtı.
Evet, aynen.
Kız Hayriye soktun gelinleri birbirine vallahi.
Ne yapayım Zahide Hanım? Şimdi o güzeldi.
Peki arkadaşlar Zeynep bir geldi pir geldi, harika bir menüyle karşınızda. Bu arada Güldönüm'e de teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık kuzum, çok güzel sahurluk ve iftarlık harika tarifler verdi bize. Şimdi masada buluşmaya ne dersiniz?
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.